Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bugün ayın kaçı? 21 Mayıs
1 Mayıs
2020
Ramazan'ın 28'i.
Ramazan 28. Konumuz açlık. Açlık. Açlığın ne faydası var? Allahu Teala bu konuda şöyle buyurmuştur. Muhakkak sizleri biraz korku ve biraz açlık ile imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Demek ki eğer sabredersek açlığa bize müjdeler var. Bakara suresinde bu ayet. 155. ayet. Muhakkak sizleri biraz korku ve biraz da açlık ile imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele diyor Allah Celle Celaluhu. Yine başka bir ayette Haşr suresinde diyor ki onlar kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile başkalarını kendilerine tercih ederler. Enes bin Malik radıyallahu anh de şöyle rivayet etmiştir. Bir gün Hazreti Fatıma radıyallahu anha elinde bir parça ekmek ile Resulullah Efendimizin yanına geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ey Fatıma, bu elindeki ekmek parçası nedir diye sordu. Hazreti Fatıma radıyallahu anha pişirdiğim ekmektir. Bu parçayı size getirmeden yemeye gönlüm razı olmadı dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şunu bil ki ey Fatıma, 3 gündür babanın ağzına giren yemek sadece budur.
Yani Peygamber Efendimiz 3 gün boyunca hiç bir şey yememiş, sadece Hazreti Fatıma'nın verdiği o bir parça ekmek. اليوم احنا nöbet Allahu Teala'nın lütfudur bu. El futur zeytun var, sanayağı var, peynir var, yumurta var, yoğurt var,
Reçel var.
Tatlı reçeli var,
Acı reçeli.
Acı reçel var, somun var. ما ناكل الخبز البيت، نجيب خبز حار من الفرن. Ben buna çok kızıyorum. اللي يجيب خبز حار. Ben şahsım bu fırın, ciran ya da başka bir şey ne derse ben bilmiyorum. Belki derler bu adam cimridir falan. Ama ben ev ekmeğini tercih ediyorum. Bu türden dolayı. Yoksa hepsi Allah'ın nimetidir. Hubz-el har ben tercih etmiyorum yani. Özel minel fırın الواحد يروح يجيب خبز. Bu dalalettir. Ben öyle görüyorum. Bazen نقول لها زادنتي ama anlayana değil mi? Devam ediyoruz. Hazreti Peygamber'den Allah razı olsun. Diyor ki ya Fatıma, bunu iyi bil ki 3 gündür babanın ağzına giren sadece bu yemek oldu. 3 gün demek ki istese insan dayanabilirmiş açlığa. Uhra suafi şu günün gene gelecek de يقول tok karna hikmet girmez imiş. Haşa ümmet Muhammed نقول البطن اللي صارت كبيرة هيك onda hikmet arama. Hikmet aç karında olurmuş. Yani البطن اللازقة على بعضها onda hikmet olur. المنتفخة هيك تنقول haşa ümmet Muhammed, ben bir şey demiyorum. Tenzih ediyorum. Ama öyle diyor kitaplar. Mutasavvıf ehli Şeyh Abdülkadir el-Ceylani, Seyyid Ahmed el-Rifai Kaddesallahu sirru ve sayr meşayih el-kiram tok karna el-batna şeb'anı onda hikmet arama. Bazı rivayetlerde de diyor ki Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a Peygamber Efendimiz'e verdiği bu arpa ekmeğiymiş.
Bunun içindir ki açlık sufinin sıfatlarından olmuş. O aynı zamanda nefis terbiyesinin temel esaslarından biridir. El terbiye nefsu beşi terbiye beccu'i terbiye. Gerçekten de manevi terbiye yoluna girenler açlığa ve yemekten uzak kalmaya kendilerini yavaş yavaş alıştırmışlardır. Onlar hikmetin kaynağını açlıkta bulmuşlar. Yani el hikme الصوب kaynakha beccu. Bu konuda sufilerden pek çok rivayet gelmiştir. İbn Salim rahimehullah dedi ki açlığa alışmanın yolu alıştığı yemek miktarlarından her gün biraz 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 kırpmak yani. تنقول اليوم ياكل صمونه باكر bir kırtık daha az bir şey. Bir ertesi gün bir kırtık daha ondan yani kırpmak. Denildi ki Sehel ibn Abdullah Tüsteri rahimahullah ancak 15 günde bir yemek yerdi. Ya sittar ya Rabbi. Sehel ibn Abdullah 15 günde bir ancak yemek yerdi. Ramazan ayı girince diğer hilalin görünceye kadar bir şey yemez. Her gece sadece su ile iftar ederdi. شوف الندف شلون؟ Ah ah. Yahya bin Muaz da dedi ki eğer açlık çarşıda satılan bir şey olaydı da ahirete yönelmiş kimselerin çarşıya girdiklerine ondan başkası almaları uygun olmazdı. الوين باع <laughs> كان اشترينا بالسوق، كان ما اشترينا كل شيء. يقول الصوفي يحيى بن معاذ رحمه الله. Sehel bin Abdullah Testeri dedi ki Allah Teala dünyayı yarattığı zaman isyan ve cehaleti tokluğun içine, ilim ve hikmeti de açlığın içine koydu. Demek el yefsukun beşşuba. El fasıkîn yefsak beşşuba. مش من كثر ما ياكل، من كثر ما يشكل، والحكمة زاد قلب الجوع. Yine şeyhlerimizden dedi ki açlık müridlerin Açlık müridler için bir nefis terbiyesi, tövbe edenler için güzel bir tecrübe, zahidler için de bir siyaset, arifler için de ilahi ikrama sebeptir. Mişanel arifin ikramdır. Yine denildi ki bir tanesi şeyhlerden birinin yanına gitti. Onu ağlarken buldu. Kendisine seni ağlatan nedir diye sordular. Şeyh dedi ki, dedi acım vallahi. Adam dedi ki senin gibi bir tanesi açlıktan ağlar mı diye sordu. Şeyh dedi ki sus öyle deme. Bilmiyor musun? Onun yani Allah'ın muradı benim açlıktan ağlamamdır. Gel uskut. Sus öyle deme. Bilmiyor musun onun benim açlığımdan muradı ağlamamdır. Yani Allah'ın istediği benim açlıktan ağlamamdır. Mahled rahimehullah dedi ki Haccac bin Ferafise Şam'da bizimle birlikteydi. واحد من الشيخ يقول واحد من الشيوخ بساقتنا بالشام 50 gün yanımızda kaldı. Bu esnada hiç su içmedi. Bir şey de yemedi. 50 يوم. شغلة ما توصف يا اخوي.
50 يوم شلون شو يسوي؟
والله مندل artık.
شو ياكل شو يشرب؟
Allah Celle Celaluhu şugul Allah. İbn Cella dedi ki Ebu Turab el-Nakşibendi, Ebu Turab zat çok büyük bir evliya. Basra çölünden kalkıp Mekke'ye geldi. Mekke'yi Allahu Teala her türlü kötülükten korusun. Biz de sorduk ki Ebu Turab Nakşibe'ye yolda ne içtin, ne yedin? Hazret dedi ki Basra'dan çıktım. Nebbaj'da bir yemek yedim. Bir de Medine yakınlarında Zat-ı Irk'ta bir yemek yedim. Oradan buraya kadar geldim. Yani min Basra للصوب المكة ماكل نوبتين. هذه زاد hemen hemen 40 يوم. بتشيزا 50 يوم مسافة. بالمشي نوبتين ماكل على الدرب خبز.
Abdülaziz bin Ömer de dedi ki bir sınıf velilerden 40 gün 40 sabah aç kaldılar. Sonra havada uçtular. Günler sonra geri döndüler. Onlardan aleme misk kokusu saçılıyordu. 40 yom. Sehel bin Abdullah Tüsteri aç kaldığı zaman kuvvetleniyor. Bir şey yediği zaman da zayıflıyor. Betteriz. Ebu Osman el-Mağribi dedi ki Rabbani olanlar 40 gün bir şey yemezler. Ehlallah el-veliyyül el-kiram radıyallahu anhum 40 yom ma yakulun kul şey. Samadani olanlar da Samadani, Rabbani 40 yom. Samadani olanlar da 80 gün yemek yemezler. الربانيين عليش نقول الشيخ عبد القادر الجيلاني الغوث الرباني الغوث الصمداني، هم رباني هم صمداني. الشيخ عبد القادر الجيلاني Demek الشيخ عبد القادر hem Samadani الرباني Allah'a aşık olan, El-Gavs Samadani Allah'ın Es-Samad sıfatının kendisinden tecelli ettiği şahıs. El-Rabbani el-Aşık, el-Veli el-Aşık. El-Samadani ما نقول قل هو الله أحد الله الصمد. الصمد من صفات الله جل جلاله. El-Gavs el-Samadani 80 يوم ما ياكل خبز. وهذول artık sen düşün. أخرى شو يقول أبو سليمان الدراني رحمه الله؟ Dünya amellerinin anahtarı tokluk. Ahiret amellerin anahtarı da açlık. Yani miftah dünya الشبعان والآخرة الجوعان. أخرى قالوا للشيخ Abdullah Tüsteri günde bir defa yemek yiyen ona ne dersin? Bu sıddıkların yemeğidir. Günde iki defa yemek sordular. O da dedi müminlerin yemesidir. Soruyu soran dedi üç defa yemek yerse, şeyh dedi ki ailene söyle önüne ahırdaki hayvanlar yaptıkları gibi bir yemek yemlik yapsınlar. خلوا يساووا له حواض هذاك اللي ياكل ثلاث نوبات.
مرة الصديقين، مرتين المؤمنين، الثالث أهل اليواخير يأكلون. Yani شنو؟ Yani haşa أمة Muhammed öyle demek istiyor. أخرى واحد من الشيوخ قال: açlık bir nurdur, tokluk ise kordur. Aşırı arzu ve iştah odun gibidir. Ondan yanma meydana gelir. Onun ateşi sahibini yakmadan sönmez. الشبعان ها يقول مثل الحطب اللي ياكل راعيه. أخرى واحد من الشيوخ شو يقول؟ Sofilerden biri bir gün bir şeyhin yanına girdi. Şeyh ona yemek getirdi ve kendisine kaç gündür yemek yemiyorsun diye sordu. Sofi dedi, 50 gündür yemek yemedim dedi. O zaman şeyh, senin açlığın cimriliğin açlığıdır. Üzerinde böyle sofilerin elbisesi var. Bir de kaç kaç gün olduğunu söylüyorsun öyle mi? Gerçek bir dervişin açlığı bu değildir. Dervişin açlığı da tokluğu da dinin edebine uygundur. Onun giymesi, yemesi, konuşması birbirine münasip olur dedi. يقول له بدا عديت الايام صار لك كم نهار ما جاء تاكل. لازم انت عادهن يعني. لازم تقول مندل والله صار كم نهار مندل. Ebu Süleyman Eddari de şöyle dedi. Akşam yemeğinden bir lokma noksan yemem benim için geceyi sonuna kadar tok karınla ibadetle geçirmekten daha iyidir. يقولون أنا قص لي لقمة يعني أخالف نفسي، نفسي رادت اللقمة هذيك أخالفه أخير ما أقيم الليل كله أخير لي. ويداوم هيك أخرى إشكال لها الله جل جلاله. Allah Rabbim inşallah bizi onların himmetinden, onların yolundan bizi mahrum etmesin. Nefsimize yenik düşenlerden bizi eylemesin Allah Celle Celaluhu. Ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. El Fatiha.